Hepinize tekrardan yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Rainbow Six Siege Ranked'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, oyuna geçmeden önce e, üçüncü sezon sonunda geldi. Ee, ve hemen hızlı bir şekilde Battle Pass'i göstermek istiyorum size. Çünkü gerçekten inanılmaz bir Battle Pass. Geçen yıla nazaran, yani geçen sezona nazaran gerçekten çok güzel şeyler var. Ee, hemen hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Ee, Skopos'un robotlarına şöyle iki tane yeni skin var. Ee, onun dışında böyle bir yeni skin var. Biraz daha böyle paslı, e, bir de turkuaz renkleri, böyle Yunan havasını yansıtacak turkuaz renkleri vesaire var. Ee, şöyle bir kart arka planı var. Hemen bakıyorum. Blitz'i pek beğenmedim. Ne yalan söyleyeyim, Blitz pek hoşuma gitmedi. Çok sade kalmış. Yani ama normal böyle olması, çünkü diğer şeyler çok güzel. Ee, Solis'e böyle bir kart arka planı var. Arka plan demez aslında, kart denir. Ee, Solis'in skin'i güzel. Efsane bir legendary bir skin. Ee, hoşuma gitti. Ondan sonra Capitão'ya böyle mavi ve beyaz renkler. Biliyorsunuz maviyi çok severim. Yani bilmiyor da olabilirsiniz belki ama. Ee, mavi rengini çok sevdiğim için e, Capitão'nun skin'i gerçekten çok hoşuma gitti. Ee, şöyle bir çarmımız var. Yine Yunan havalarını yansıtacak bir şekilde. Ve aşağıya bakıyorum hemen. Şurada bir Cyclops'umuz var. Cyclops diye okunuyor ama Cyclops. Ee, aşağıda şöyle bir evrensel skin var. En sevmediğim evrensel skin bu oldu. Gerçekten pek hoşuma gitmedi. Grim de yine aynı şekilde e, Blitz gibi pek hoşuma gitmedi. Yine çok sade kalmış. Ya üniforması güzel de headgear'ı güzel değil bence. Ee, şöyle bir skin var şeye, Grim'in silahına. Bu güzel. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle bir e, evrensel attachment skinimiz var. Bu bence hiç fena değil. Hoş da duruyor. Finka'nın şeyi çok hoşuma gitti. Headgear'ı ve e, üniforması. Yine beyaz sade. Headgear da aynı şekilde. Ruju falan çok hoşuma gitti. Finka güzel. Caveira gerçekten e, kayıttan sonra en güzeli diyebilirim. Caveira'dan önce Mozzie'ye bakalım. Mozzie'nin e, seti böyle görünüyor. Caveira'nın şu silahı gerçekten mükemmel abi. Gerçekten en sevdiğim bu olabilir belki. Ha yok. En sevdiğim ikinci skin bu. Birincisi Kaid. Kaid'in silahı, onu da göstereceğim. Ee, Caveira'nın headgear'ı bu şekilde. Yine sade, hoş. Set böyle görünüyor. Ee, bu attachment skin Caveira'nın e, S M G'si için.
Caveira'nın bir de shotgun'ı olacaktı. Heh. Yüklenmedi. Heh. Bu da silahına benziyor ama tabii silahındaki animasyon yok bunda. Bu da çok güzel gerçekten. Ee, aşağı taraf böyle şöyle Caveira için bir tane charm var. Mozzie'nin silahı. Ee, bu yanlış bilmiyorsam yok, evrensel değilmiş. Bu silaha özel attachment skin. Şimdi gelelim Ace'e kayıttan önce. Ee, Ace'inkisi de ee, Capitao'ya benziyor. Yine mavi beyaz tarzında. Yine çok hoşuma gitti. Headgear vesaire. Abi şimdi gelelim Kaid'e. Kaid'in bu silahda bir olay yok. Tamam. Bu silah ya olay yok dediğim hani üç boyutlu değil ama silah gerçekten çok güzel skin vesaire. Headgear'ı bu şekilde. Headgear'ı birazcık e, yaban kalmış ama e, okey bence. Set komple böyle gözüküyor. Şurada üniforması var. Yine biraz böyle mavi beyaz renklerinde olduğu için gerçekten çok hoşuma gitti. Sade olması hele ki. Şimdi gelelim en güzel kısma. Silahı. Bu silaha bittim abi. Bence ee, Battle Pass'teki en güzel silah bu. Bence. Yine beğenmeyenler çıkar tabii ki de illa. Bu da evrensel skinlerden bir tanesi. Ee, şurada Pegasus var. Bakıyorum başka detay var mı diye. Yok. Hoş bence. Öbüründen daha güzel. Ee, hemen hızlı hızlı göstermediğim bir şey. Şöyle bir kart arka planı var. Şöyle Pegasus'ta çok güzel bir drone skin'i var. Bu muhtemelen alırsam kullanacağım drone skinlerinden bir tanesi. Bakıyorum. Şöyle bir evrensel skin var. Bu ne bu? Kartal galiba. Hani kartala benziyor. Yine güzel bence. Hatta en güzel evrensel skin bu olabilir. Yani bu ya da şu işte yani. Şu nerede lan? Bu ya da şu, ikisi kapışır. Sonra Ela'ya abi. Ela'ya çok güzel bir şey var. Skin seti var. Silahı böyle, silahı mükemmel bence. Yine beğenmeyenler illaki çıkar. Headgear, headgear'ı da çok güzel. Saçların mavi yerine kırmızı olması vesaire gerçekten çok tatlı. Abi üniforması da çok güzel bence. Şuna bakar mısın? Phoenix var bir tane. Headgear'la vesaire çok güzel uyumlu olur yani. Güzel, Ela'ya çok... El, aslında Ela'ya headgear'ım ve üniformam vardı ama bunları kullanacağım tabii ki de. Sonra bakıyorum şurada e, Ace'e çok güzel bir skin var. Gerçekten bunu yeni gördüm. Bayağı güzelmiş. E, Blitz'i gösterdim zaten. Bakıyorum. Tamam, başka da bir şey kalmadı. E, oyuna geçelim. Yeni sezonla birlikte gelen bazı güncellemeleri oyunda aktarmaya çalışayım. Unuttuğum bir şeyler olursa da ilerleyen videolarda söylerim. E, iyi seyirler dilerim. Abi Labs banlamayak ya. Konsolosluk banlayak Ömer.
Anlayalım.
Amına koyayım.
Anla ki abi.
Amına koyayım.
<laughs> Amına ki.
Ya abi. <laughs> Alo.
Bu yeni çara oynanabiliyor mu şu an? Alo?
Oyun çöktü galiba.
Nasıl yani?
Hala harita seçildi, konsolosluk yazıyor.
Abi operatör banlamadı kimse amına koyayım.
Oğlum oyunum dondu. Heh, şimdi geldi. Yeni çar oynanabiliyor. Bende var hatta, oynayacağım.
Dem. Banlanmazsa.
Abi zaten zaten nerf yedi Dokkaebi.
Defans değil mi açar?
Bir de niye banlıyorsun amına koyayım?
<laughs>
Defanslı inşallah banlamazlar abi.
Bence banlanacak abi.
Biz banlamayak da.
Dem. Tamam tamam.
Banlayamıyormuşuz, kolaydı.
<laughs> Harbiden niye öyle amına koyayım? Bir de ne banlanır ki ya?
Caveira banlayak. Caveira, Caveira, Caveira. Caveira, Caveira. Abi şimdi Nöke buff geldi. Onu biliyorum.
Hemen.
Atakta Nök oynarım. Ee, Solis'e buff geldi. Yok buff mı nerf mü bilmiyorum. Şu Skopos'u bir oynayayım bakayım. Neymiş?
Daha, daha da nasılmış bakalım.
Neciymiş? Test serverında oynayamadık. Burada bir deneyelim.
Ben ne oynayayım? Jäger'a skin geldi, onunla oynayayım ben de.
Çok iyi abi. Skin geldiyse oyna.
Skin geldi abi.
Şimdi bu Yunan karı neymiş neciymiş bir görelim bakalım. Şimdi bu burada dursun.
Activating Talus.
Tamam, bunun yeri burada çok iyi abi.
Wake up, team. Wake up, wake up, wake up, wake up.
Bağırma bağırma.
Ne bağırıyor oğlum bu salak?
Op four located a bomb. Protect it.
Sorry, I was sleeping quickly.
Aa, armor alamıyorum lan.
Ten seconds to insertion.
Aa, unuttum ben bunu.
Niye lan? Öyle bir şey mi var?
Aha, robot olduğum için armor giyemiyorum.
Five seconds.
Doğru, zaten kendisi armor içeride.
Op four has located a bomb.
Evet.
Oğlum ben manyak F P S drop yiyorum bu arada.
Oyunum kasıyor. Ben de yedim, ben de yedim. Oyunda bir şey var.
Yok ben sürekli yiyorum ben.
Oyunda bir şeyleri bozmuşlar yine abi.
Auxiliary shell is under attack. Auxiliary shell is taking damage.
Biri benim çarıma sıkıyor alt kattan.
Attacking auxiliary shell.
They are downstairs.
Jackal, be careful. He's garage.
Open the window.
Spiralde var.
F P S drop yedim ya.
Ben neydim?
Impact.
Ay amına koyayım, Claymore varmış ya.
I got the defuser.
Ee, Icon Spiral. She's pushing. Mark'ta. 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 Çok iyi.
Op four, last stop
Abi
I Q dead.
standing.
F P S drop yerken vurdum adamı.
Nice job.
Last one, uh, bathroom window.
Buradan yani.
Op four eliminated.
Nice job guys.
Kurwa ratatouille kurwa.
<laughs>
Ja pierdolę bitle.
Abi çarı nereye koydun çok önemli. Yoksa alt kattan sıkıyorlar amına koyayım.
Şey mi? Claymore'a mı patladın diğer çala geçerken?
Diğer çara geçerken değil, şey yaptım. Zaten kırdılar ikincisini. Alt kattan kırdılar sıkarak.
He.
Ee, run out attım da öyle patladım.
Benim. Kayıt açtım bu arada ben.
İyi yapmışsın. Kayıtta çok güzel skinler var bu Battle Pass'te ya. Efsane ya. Keşke geçen sezonki Battle Pass almasaydım da bunu alsaydım. Ya bunu da aldım da neyse <laughs> çaktırma.
Secure the bombs.
Bunu buraya koyabilir miyim?
Be advised, a bomb location has been compromised.
Koyamazmışım. Abi buraya koyarsam üst kattan anasını bellerler bu arada. Şöyle açalım. Burası kırılıyor mu? Kırılmıyor. Güzel abi.
Can someone do arches, please?
Transferring to Talus.
İçe gidiyorum. I'm going to catch.
Ten seconds. Five seconds and counting. Op four has located a bomb.
Harbi F P S'im düşüyor bu arada. Oyuna bir şeyleri bozmuşlar yine amına koyayım.
Be ready for hostile action.
Bak F P S düşmek sıkıntı değil de o drop çok
Shay, secure the floor.
Drop yiyorum işte, drop yiyorum.
sıkıntı ya. Baksana yüz F P S oynuyorum şu an ben oyunu.
yüz otuzdan yüz ona düşüyor benimki.
Abi bu şeyi daha güzel bir yere saklayabilirim bence ya. Ben burada useless kalıyor. Üst katlara çıksam.
Ne?
Fuse, top of uh, you, uh, low life.
Oh no oğlum.
F P S drop yedim. Fuse bir H P. Abi tam bir canı var Fuse'un. He's little one H P by the way.
Bak.
Nice job. They are inside B side.
Thatcher off H.
Planting in B side. One over here.
Bomb defuser in place.
Uh, A side, A side.
Abi.
On your left, Legion, watch out. He's looking at you. Nice job. Behind car, behind car.
Oğlum takımda Vigil yok ki.
Legion dedim.
Ha, ben Vigil olmadım.
One Op four remaining.
Nice guys.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Abi yediğim timing çok kötü ya.
Abi
C dört attım, adamın Thatcher bombası patladı.
o Fuse nasıl ölmedi abi?
Patlatamadım C dördü.
Keşke impact atsaydım adamın kafasına ya. Ama canının o kadar az olduğunu bilemezdim ki. Gel lan gerek. Basement tak. Abi ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Onu bilmiyorum. Smoke alayım. Önce.
Hatch'e gidiyorum ben yine.
Using mats.
Protect the bombs.
Oh, wait, wait, Smoke, can you like shoot two bullets in both walls? With your shotgun? Before reinforce, just shoot it.
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
And now you can Yeah, thanks. I'll do it for bandit trick.
Door secure.
Abi mikrofonu keşke biraz daha güzel olsa da anlasam ne dediğini yani. Sadece shoot anladım.
Değil mi değil mi?
Down to ten seconds. Down to five seconds.
Switching to Talos.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Can someone play yellow sticks so they don't come?
Loading new map.
Bizim adam inşallah patlamaz abi. Bir şey sorayım.
One upstairs fuse.
Smoke hatch'e atsam hatch'in arkasına şey yapıyor mu? Geçiyor mu?
Hayır. Adamlar fuse'larlar söylesene bana.
Hı hı.
Üst katta birini duyarsın. Fuse'lar.
Yüzlü.
Transfer underway.
Both thermite walls I broke.
Ee, two guys upstairs. Termite'ı duymadım ya.
Nereden vurdum bizim adam? Hatch'ten vurdum.
Üst kattan eşten vurdum. Thermite also upstairs. Yellow stairs. Nice.
Nice. One more yellow stairs.
One more.
One on pink, one on pink. On launch. Mercy is not gonna.
Oğlum çok kötü oynuyorum ya. Skopos'u bırakacağım. Şimdilik.
Coming, coming. Aa bizim adammış lan, what the fuck. İsmi gözükmüyordu benden az önce.
Evet, bende de gözükmüyor.
Spiral stairs, spiral stairs. His statue is down thir uh, thir spiral stairs.
Coming, coming, coming.
Bot, bot, bottom spiral.
He broke the cam.
He's still spiral, I think.
Op four, last stop standing.
Nice.
Time expires in ten seconds.
Play time, play time. Sounds outside yellow.
Five seconds remaining.
In yellow.
Zorlama. Nice shot.
Nice.
You've reached the time limit.
Az daha veriyorduk ama. Ben de korktum. Abi yeni uyandım. Yeni uyanmanın şeyi var üstünde. Fokuslanamıyorum oyuna.
Şu nökü bir deneyelim ya. Bakalım nasıl olmuş.
Ben burada atakta çar oynayabilirim ki.
Bilmiyorum.
Thatcher aldım.
Thatcher gider aslında, evet. Ace'le oyunu dışarıda bir yer var, orayı açarsınız.
Bakayım.
Ace'le işte bizim Ace. Acı. Temizliğin A D C'si.
We need to locate a bomb.
Nerede doldu?
Benzin istasyonu aynı yerdesiniz.
Ben, ben, ben.
Abi nöke gelen buff şu. Ee, annem sesleniyor. Evet, nöke gelen buff bu. Annemin seslenmesi. Geliyorum şimdi.
<laughs>
Gel.
Mission is to locate and defuse a bomb.
Abi nöke gelen buff şu.
İşte
Özelliğini bastığın zaman e, gidiyor oğlum. Ha çünkü biri beni marklıyor.
<laughs> gidiyor.
Yok yok. Yok yok, biri marklıyor beni çünkü. Görüyor beni bir yerden. Tamam.
Ha, bizim Ace merdivenden çıkamıyor.
Ha yok, koşunca gidiyormuş lan.
Biz kaybettik büyük ihtimal oyunu.
Ha doğru. Bir de Valkyrie var.
You have located a bomb.
Benim burada bir yerde Valkyrie var. Burada. Lan oğlum niye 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 push diyorsun ya?
İkinci katta şey var, dog var.
Abi çok kötü oynuyorum ya. Ee, someone behind the shield. Bir side. Valkyrie var first floor.
One bottom yellow.
Bunun arkasında adam var Ömer. Pushluyor. Pushluyor.
Hı hı.
Geliyor. Geldi kapıda. Sana bakıyor. Helal, öldü. Bir daha olabilir orada. Ya da sen kırdıysan şeyi. One in bathroom.
Kameram var ya yerde ya. Nereden gördüm?
Valkyrie kamerası vardır.
Down to one friendly.
Maybe upstairs.
Valkyrie Alpha H P. Vuramıyor mu lan oraya?
She might have a C four.
Defuser is active, protected at all costs.
Aldım abi.
Op four last operator standing.
Watch out for C four. Alt kattan atacak değil mi acaba?
İki hit öldürdü adam. Damn.
Mal.
He should be below.
Adam shield'ın arkasına geçmiş çözecek abi.
Just play for time. Right side.
Yapma. Allah'ım ne izliyorsun?
Neler izliyorum, neler izliyorum.
Friendly mission successful.
Abi bu adamın sekiz kili var. Bu adamın sekiz kili var. Benim sıfır kilim var. Ne oluyor burada?
Allahu Ekber.
Ne izledim oğlum ben ya?
Oğlum bizim pingler de yüksek sanki. Arada benim doksan dokuz falan oluyor.
Evet çok oynuyor bilmiyorum. Ben niye bu kadar kötü oynuyorum şu an ya?
Olur olur, sıkıntı yok.
Abi harbi çok kötüyüm.
Benim de elim kolum tutmuyor, sıkıntı yok.
Açım ya ondan ya.
Birim.
Abi hadi son el bir ace atayım da. Bir anda bir ikinci olayım.
We need to locate a bomb.
Bir anda ace'ini çalmadım mı? Yoktan.
Abi ben bir uyanayım da. <laughs> İkinci katlar. Second floor. Bak F P S'im düştü ya. Can I get a kiss?
Drone has located a bomb.
Oğlum bir spiral neredeydi lan? Ha burada.
Ten seconds to go. Insertion in five seconds.
O ne lan? Torun alt katta.
He might be running out to yellow, be careful.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Ben hala Nök'e gelen buff'tan bahsedemedim abi. Nök'ün özelliğini kullandığınızda koşmadığınız süre boyunca hiçbir zaman e, özelliğinizin süresi bitmiyor. E, eğer bitmeye başlarsa adamlar sizi bir yerden e, görüyor demektir. Marklıyor demektir.
Taking point. Don't follow.
Ama işine yarayabilir ha aslında. O özelliğin bittiğini fark edersen falan.
Aha.
Dayı burada cam yoksa buraya niye çıkılıyor ya?
Bak.
Reloading.
Thorn first floor. Abi sıçacağım ya.
Two on ping, two on ping.
Oğlum hoparlörden oynuyor galiba adam, mikrofon bastı, silah sesi geldi.
Olabilir. Zero watch out, Thorn was first floor.
Ben giriyorum buradan ya.
Defuser is online and active.
Nice shot.
Bizimki kurdu lan.
One on ping, two on ping, two on, two on five ping.
Op four last stop standing.
Çok iyi, bir tane daha.
Last one should be on ping. G G's.
Helal oğlum Selim Bey be.
Op four
Sıfır kill oyun bitirdim be. Let's go. <laughs> Azizciğim. Bu ne abi?
YouTube'a video abi, sıfır kilo oyun kazandım.
Abi hayır, hayatımın en kötü video oyunu diyeceğim amına koyayım. Sonra video üç bin izlenecek, iyi izle.
<laughs>
Yaşandı abi, gerçek hikaye.